Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ş- ş- Ata'nın yaptığı map'i oynuyoruz.
Bak.
Yanımızda, ay pardon. Yanımızda adı Ata olmayan biri var. Ne haber Ata, adı Ata olmayan Ata?
Kesinlikle adım var. Neyse şakayı bırakalım, adım atabiliyorum. Ben yaptım map'i. Baya güzel yapı yeteneğim var. Gel. Bu köprüye uğraşmadım. Gel şuradan başlangıç oltalarımızı alabiliriz.
Şunu asmam lazım.
Bot falan yok.
Başlangıç ortalarımızı hemen alalım.
Gel başlangıç oltalar. Bu arada bu serverda ya ayrı evlerimiz olacak oyunda ve ayrı gelişmeye çalışacağız.
Kapısız köyden de gelelim.
Yani mesela istersen ben şuraya market açabilirim.
Evet.
Sen balık karşılığında senden bir şey alabilirim. Ya, yani bu map'te kısaca para birimi balık.
Tamam.
İşte balık falan satacağım. Gel gel evleri ayarlayalım önce.
Bu arada benim oyun çok geriden geliyor. Yani bayağı blok kırıyorum. Bana bende böyle hiçbir şey olmadan şey oluyor.
Bu arada şey bende de öyle neden? Se, bende de senin dünyanı oynarken geriden geliyordu. Herhalde başka kişilerin dünyasına gelince öyle oluyor da. Gel evlerin, evini seçeceğim. Map'te hazır evler yaptım.
Tamam.
Yani hazır evler yaptım derken kendimiz hayatta kalmada ve uğraşmıyoruz. Kendim yaratıcıda map'i hazırlarken yapmıştım. Zaten bu bir map. Kendim yapıyorum. Sonra oynayacağız işte. Bak şurada bir balinamız var.
Şimdi. Evet.
Orka.
Bu arada bu şey değişecek.
Hangisi senin?
Map değişecek. Onu da belirtelim.
Evet. Güncelleme gelecek. Hangi ev senin olmasını istiyorsun?
Bir inceleyeyim.
Hepsi aynı.
Tamam dur ama yatak renkleri farklı.
Bak şurada yukarıda tabelalar var. Ya onlar gözükememiş de.
Annemin en sevdiği renk açık mavi olduğu için bu ev.
Tamam dur. Yukarıda tabelalar var. Pek gözükmemiş de evin çatısında. Onlara şimdi senin ismini yazacağım. Gidiyorum. Maden girişi var, oradan yapabilirsin. Bu arada şey, şunu söylemeyi unutmayayım. Ee, bazı moblar spawn olsun diye bazı yerlere spawnerlar koydum. Ee, onları kırmak yasak.
Tamam.
Map'te ama bir yerde spawner kırmak serbest diye bir yazı falan varsa kırabilirsin.
Tamam.
Bu da turuncu, benimki burası.
Bir saniye. Şey ayar.
Renklerini unuttum ki.
Bu arada Ata, YouTube'a dün attığım videoyu izledin mi?
Ben senin kanalına baktım da hep ben bildirim senin kanalına bakmayı unutmuşum.
Dün dünkü videoda Mete'yi Doors'a trolledim.
Video attığını.
Admin panelde.
He, ben işte o videoyu gördüm herhalde, ben eski videom falan sandım. Hmm. Onu izledim. Troll severim de.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Ben,
Yediğim hasar neden on bin saat sonra geliyor?
ben de odunları alayım sandıktaki. Birazını.
Ben niye buraya girdim? Hiçbir sebep yoktu yani. Hayır.
Ee,
Ee, yardım edin. Çıkmam lazım merdivenden.
merdiven falan mı?
Zombi geliyor. Kaç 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 kaç.
Ben kendime kazma yaptım.
Tamam.
Map'teki amacımız balık tutmak. Yani bu map'te çok fazla bu dünyada video dışı kasılmamız olabilir. E, nedenini söyleyeyim. Nedenini söyleyeyim, balık tutmak bazen sıkıcı olabiliyor uzun sürdüğü için.
Öldüm. Ne zaman başlangıç noktasından?
İnşallah. E, balık tutmak bazen sıkıcı olabiliyor. E, o yüzden video dışı balık tutabiliriz.
Evet.
Sence?
Bence tutabiliriz.
Topraklarını atayım mı?
Ee, at. Bu arada olta yeri nerede lan? Olta.
Attım burada.
Heh, olta. Bu arada arkadaşlar size şunu göstermem lazım.
Üç tane atayım. Al, toprak.
Bu çok önemli bir şey. Bu dünyada şu kısımda uçan, resmen uçan bir batık var.
Ya bak onu ben yapmadım cidden. Oyun bug'a girmiş ve batık hem havada hem de suyun içi. Bir yarısı havada bir yarısı da suyun içinde de. Şu arada o batığın tam altında, diğer yarısı suyun altında bu arada.
Aa. Evet, bir ara yaratıcıya sadece bunun için geçip gösterebiliriz arkadaşlar yakından.
Al. Toprak.
Eyvallah abi.
Yani.
O zaman balık tutmaya başlayalım. Çok kötü. At.
Evet. Bu arada farklı görevler falan da ekledim.
Yağmur.
Mesela bak şurada bir tane kaplumbağamız var. Kaplumbağa adası. Görüyorsun tam karşında bir tane.
Evet.
Ve onu iyileştirebiliyoruz. Onun üstünde e, o yeni gelen bloklardan var ya, e, gri olan, yosun bloğuna benzeyen, e, onlardan var.
Evet.
Onlar işte virüs kapmış gibi. Onu iyileştirebiliyoruz. Adaları bir gezdireyim istersen. Dur. Şey vardı, alat vardı. E, birkaç tane adamız var.
Ya nereye gidelim?
Bir dakika lan, ben böyle pergel sistemi yaptım.
Ee, ilk ben ilk bence bize bir tane biraz yemek lazım sence?
Bence de.
Gel beni takip et. Gel. Ee, şurada ben bir tane ayrım adaları yapmıştım. Ayrım adaları böyle iki tane farklı yola açıyor gibi gözüküyor. Çünkü tam dev gibi göl gibi bir yerin ortasında olduğu için e, o yüzden o ayrım adalarında e, şey işte. Bu arada buradan geçerken yavaş gel. Ayrım adalarında ikramiye olarak birkaç tek kurabiye var. Bir, bir steğini alırız.
Anladım. Ama buraya o şeyi sen mi koydun? Gardiyanı.
He. Orada e, şey oradaki sandıkta çok çok iyi şeyler tutan şey, deniz şansı üçlü bir tane e, olta var. O yüzden orada birkaç tane e, gardiyan spawnları falan var.
Ee, nerede o? Tam olarak.
Üstümüzden geçtiğimiz yerde bir tane ahtapot var dev gibi. Ayrım adasına geldik. Bak tavuk eti
Böyle bu videoyu çok uzun tutmayı planlamıyorum.
neredesin?
Gelmek... Hayır, lava, lava girdim. Su. Geçiyorum.
Ee, bir şey yapıyorum. Ee, bir şey yapacağım. Eşyalar gitmez yapabilirim.
Yap bence. Şu senin şeyi bulursam, ahtapotu bulursam hayat çok zor olacak.
Gel bakayım buraya. Gel ikramiye adı. Seni bu adaya ışınladım. Arkana bak. Arkana bak. Bak burada tavuk kasıp da satabiliriz.
İkramiye.
Bak burada tavuk falan tavuk falan yenip de böyle tavuklar çiğ, çiğ tavuk etini satabilir. Satıp işte zümrüt kasabiliriz. Bak burada çiğ tavuk etine zümrüt veriyor.
Aa. Şimdi benim amacım şu anda o ahtapotu bulmak.
Gel gidelim.
Ahtapota mı?
Evet.
Benim botum nerede kaldı?
Gel.
Neyse sana bineyim.
Gel gel.
Sana bindim.
Var senin oltan var değil mi yanında?
Yok.
Bu arada şuranın suyu çok bereketli. Ben orada birkaç kere yaratıcıda bak, etrafa bakarken falan bu, hep buradan tutuyordum Megalodon'un üstüne. İstersen Megalodon'da gidelim. Burada birkaç tane eşyamız var.
Sandıkları aç. Ben alıyorum sandıktakileri. Sen de diğer sandıktakileri al.
Diğer sandık nerede?
Şurada yanında hemen. Benim açtığımın. Şurada. O demir kılıç var.
Benimdir.
Ya ben niye şaşırıyorum ki? Burayı ben yaptım. <laughs>
Harbi. Bunların hepsini sen koydun.
Bana Meg'i suyun altından göster istersen.
Aa evet.
Çünkü yani suyun üstünden bir şeye benzemiyor. Bak diğer kısmına doğru yüz. Aa, arkandan şey geliyor. Adam.
Tezgah lan bu.
Var, yaralar falan yaptım üstüne. Hı.
E, böyle havalı bir megalodon yapmış ata.
Elimde böyle. Keşke kodlayıp falan şuradaki buraya bak bu yap, bu şey çok iyi bir yapı hilesi. Sanki batırılmış bir demir kılıç gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Keşke bunu kodlayıp böyle buna tıkladığımızda elimize demir kılıç gelsin.
Aynen. Çok güzel olurdu.
Bu arada olduğun adaya dikkat et.
Farkındayım.
Magmalar doğabilir.
Beklemeyi.
Volkan adasındasın çünkü. İşte ben e, giriş yerinden sana tekrar kendime tekrar olta alırım. Benim oltamı al istersen.
Tamam.
<gasps> Şey gelmiş. E, muhtemelen şeyden geldi bu. Görüyorsunuz zaten diğerlerinin nerede olduğunu. Bana geliyormuş.
Ee, ben niye böyle bir olta yaptım? Kendime çektim de oltayla.
Ben kendimi kesiyorum bu arada. Olta falan alacağım.
E, aga ben bunu böyle öldürürüm.
Ya ben söyleyeyim. Bu arada şey, korsan gemisinde e, vuruş yapmak serbest.
Aga.
Bu arada korsan gemisinde bir şeyleri kesmek falan serbest.
Tamam.
Yani, yani spawnerları kırmak serbest. Her adada bir şey serbest de spawner kır. E, madene mi inelim, balık mı tutalım?
Ben bir şeye bakacağım.
Yani sen istediğin yap. Sen istiyorsan madene gir, istiyorsan adalar gez, istiyorsan balık tut.
Bana artık bir şey saldırmasın.
Ben
Çapulcu geliyor.
ya sen bence madene in ya. Sen bence madene in.
Arkadan boğulmuş gelmiş.
Sen bence madene in.
Bekle şu ahtapotu bulayım.
Ee, emin misin? Ahtapota gideceğimiz.
Ahtapot nerede?
Ben Madene inelim bence ilk.
Önce ahtapotu göster, sonra madene inerim.
Ha bu arada buradan, buradan çok güzel eşyalar alabilirsin. Çok güzel bir kılıç satıyor bu.
Bakayım.
Çok güzel.
Takasa girebilsem mi de? Hmm. on dokuz yok artık.
Gördün mü? <laughs> Ee, gel bence madene inelim ilk.
Tamam. Ama sonra ahtapotu göster. Ahtapottan o oltayı alıp videoyu kapatacağım.
Bu kadar kısa mı sürecek cidden?
Bir dakika lan, benim kazmam yok.
Ee, şey sen sandığındaki odunları aldın mı? Al.
Eh eyvallah abi.
Biraz odun. Ee, şey girişteki sandıktan odun vardı sen. E, yaptığım evlerin içine odun koydum ben sandıklara.
Aa, görmedim ben onu.
Ee, ben kendime bir altın kazma yaptım. Nedenle sorma, altına çok fazla harcayacak şeyim yok.
Tamam.
Bir de altın kazma hızlı kazıyor ya. Hemen kırılsa bile. Yaptım işte.
O zaman şimdi iniyoruz.
Su koydum.
Selam.
Düşünsene biz dışarıda değil sadece buradaki suda balık tutuyormuşuz.
<laughs> Eee.
Elmas altın kazmayla geliyor mu?
Hayır tabii ki de.
Aa. <laughs> Pardon.
Sen ciddi misin?
Bir tane elmas mı köpekmiş olabilirim.
Ne?
<laughs> Bu arada ben madeni rastgele bir yere indim, maden girişini. Rastgele bir yere yaptım. Altımızda ne varmış söyleyeyim mi? Elmas varmış.
Made aa, elmas buldum ama demir kazmam yok.
Ben bunu yaparken fark ettim. Ama bu arada başta da üç elmas var. Neyse. Bu arada e, video falan çekmek istersen bu map'te ben senin için map'i açarım. Başka bir şeyle yaparım arkada. Senin istediğini yaparsın.
Tamam.
Anladın mı? Zaten bu map ben söylediğim gibi birlikte kasılmayacağız yani. Burada şey ayrı ayrı kasılacağız, market falan açarız.
Ölmüşüm.
Ben madende gidiyorum da.
Çok kötü bir yerdeyim. İşim gücüm yok. Demir arıyorum. Demir arıyorum. Demir arıyorum. Demir yok ki. Kaçıyorum. Ben şu an e, ben şu an resmen şeyde gibiyim ya. Manhunt'ta.
<laughs>
Manhunt'ta kaçarım ben şu an. O bir elmas daha var. Bu maden ne bereketliymiş be ya. Ve bir de üç tane köylü zombi var. Bir tanesi de balıkçı.
Oha.
Aa demir. Şunları kazayım öyle öldürürüm be ya. Yarım kalbim var. Bunu kazayım. Yarım kalbim var. Ben kırayım. Gece oluyor. Akşam mı?
Hayır. Tezgah lan bu. Kaç. Öldüm. Yok ölmemişim. Üç canım var.
Ben demir kazma yapacağım. Arkamda creeper patlamazsa.
Beleş ışık.
Ya altın kazmayla köylü zombi kesiyor. Bir de altın kazma. Kazma. Örümcek.
<laughs> Aga ben bu şeyle uğraşmıyorum, yatıyorum ben. Ben bu madenle bu bölümü uğraşmıyorum.
Ne? Ya o zaman tamam. Geliyorum.
Maden bir, bir sonraki bölümde.
Ee, tamam o zaman balık tutacağız falan. Madem bir sonraki bölümde. Ya, sen istiyorsan balık falan tut. Ben madene ineceğim.
Tamam tamam.
Elmaslar benimdir.
Ay, sen in.
İstiyorsan al ama. Bilmiyorum ilk alanındır.
<laughs> Ben böyle fight'a giriyormuşum seninle değil mi?
Hem demir kazma var. Demir kılıç var bunda. Ve bana tek attı. Muhteşem. Tabii demir kılıcı yaptım.
Demir kılıcı demir kılıç V S S attı ve beleş bir tane demir külçesi.
İhtiyacın yoksa bana verebilirsin aslında.
He. Beleşe tüm elmasları kap. Sonra da bana verir misin?
Elmasları sen de alabilirsin yani.
Bu bölümde değil, sonraki bölümde.
Ee, nasıl ya, nasıl yapalım? Ben çok fazla taş kazacağım ya. Ben sadece taş kazacağım. Ya biraz gelişsek aslında ahtapotun elinden falan da her şeyi gömeriz.
Ah, Ata çok az gardiyan koymuşsun. Boğulmuş da dol. Trident'i var, trident'i var, trident'i var.
Ha, ahtapotun da biraz büyük bir tridenti var, fark ettin değil mi?
Fark ettim.
Bir de bir sürü tridentli boğulmuş doğdu orada.
Oradaki spawnerları kırmak serbest mi?
Fırın koyuyorum. Hayır.
Hı.
Spamlarını serbest yazan yerler var bazı. Bir dakika. Demir kazma altın ka altın kazmayla demir kazılmıyor mu?
Kazılmıyor. Altın kazmayla altın bile kazılmıyor.
Altın kazma. Altın kazma. Nasıl bir kazmasın sen ya?
<laughs>
Hayatımda böyle kötü işe yaramaz kazma görmedim. Net ve net söylüyorum.
Yok çünkü. Evrende yok öyle bir kazma. Hayır, sandığı açmıştım.
Maalesef onu almak zor olacak.
Arkadaşlar eğer o oltayı alırsak yaşadık.
Ortaya alırsan zenginsin kanka.
Evet.
Zümrüt al, bütün kılıçları yap. Aynen. Ben biraz balık tutacağım. Ee, o yüzden ben ya da balık tutmayacağım. Ben, benim bildiğim yerler var. <clears throat> Ee, ben bir köye gidiyorum. İki köy var.
Abiler, sevgiler.
Ben
Saygılar. Bir salsan, salsanız mı?
ben geminin yakın olduğu köye gidiyorum.
Aldım. Aldım ama sonra öldüm.
Almışsın.
Kutsal Oltazilla. Deniz şansı üç.
Olta adı nasıl? Ben yoktum.
Mükemmel.
Ben bir köye gidiyorum.
Tamam.
Acaba Oltazilla sana ne işler verecek? Çok güçlü bir olta. Çünkü o Oltazilla. Hı. Burada bayağı şey var benim olduğum yerde. Hı, gittim. Ben Koyun Vadisi adasındayım.
Evet şimdi şu Megalodon'un yanına gideceğim. Or daha doğrusu üstüne. Oradan bir şey kazanayım. Sonra videoyu bitireceğim.
Videoyu çok uzatmayı planlamıyorum.
Yani ben şu an crafting table kazamıyorum. Şey verdi ya. Crafting table kalsın. Hiçbir şey kazanıyorum. Bunun etkisi kaç saniye?
Ve neyse direkt bu videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bir sonraki bölümde deniz şans oltamızla e, bir zengin olacağız.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.